Evet. Bugün nereye geldik? Kartepe'ye. Şimdi arabadan ineceğim. Sizi Kartepe'yi dolaştıracağım. Şöyle bir inelim bakalım. Evet. Arabanın anahtarını almadım, bir saniye. Yani arabanın anahtarını alayım derken arabayı çalıştırıyordum az kalsın. Selam dostlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Kartepe'ye falan gelmedik. Bugün yine arsaya geldik. Bahçeye geldik. Bakalım hayvanları bir kontrol edeceğiz. Ama tabii gidemedik. Şöyle göstereyim. Burası kapalı olduğu için arabayı burada bıraktık. Dolayısıyla şimdi bir de kalmayalım orada. Şurada Yaman'ın mamaları var. Onları alacağım. Buradan sonrasını yürüyerek devam edeceğiz. Bakalım. Şunu alayım ben. Bizim diğer arkadaşlar da burada. Hayır. Hadi bakalım gidelim. Şimdi bunlar da beni takip ediyorlar. Bunlara maalesef mama yok. Şşt. Kavga etmeyin bakayım. Aa, şeyi almadım ya. Bir saniye dur. Nedir onun adı? Anahtarı almadım. Dur. Karabaş dur. Şuradan anahtarı da alayım ben. Evet. Cebimize anahtarımızı da aldık. Dur. Karabaş. Çekil oradan bakayım. Evet. Rahat bırakmıyorlar ya. Şöyle gidelim bakalım. Bakın. Buraya araba girmez. Bakın şuna. Bir müsaade edin de yürüyeyim ya. Müsaade edin geçeyim şuradan. Bugün bakacağız şimdi, tavukları salacağız. Karabaş dur. Dur oğlum dur. Dur bir müsaade et. Bugün tavukları salacağız bugün. Bakalım çıkacaklar mı dışarı. Kümesi açacağız. Bizim Yaman'ın sesi de geliyor. Rüzgar sesi var mı videoda bilmiyorum. İnşallah sesim iyi geliyordur.
Botlarımı da giydim böyle. Çizmeleri. Evet. Bahçeye geldik. Bakın. Kümeste bir problem yok. Yaman da orada. Aslan, ne haber? Yemek getirdim sana. Şimdi nasıl yapacağız? Senin şu yemeğini şuraya koyayım ben. İlk önce şu kapıyı açayım. Şu kapının kilidini açalım bakalım. Arkadaş tekerler de zor oluyor ya. Karabaş, gider misin? Gider misin oğlum? İçeriye girmiyorsun. İşte bu. Hayır. Kapıyı da kapatalım. Şu kilidimizi de şuraya koyalım bakalım. Başta şu tenceremizi alalım şuraya. Şöyle. Şunu da alalım, düşmesin. Evet. Şöyle bir. Ne haber? Yaman. Heh. Dur kızım. Vereceğim yemeğini senin. Bekle. Vereceğim. Vereceğim, dur. Şu kümesi bir açayım bakalım. Ne var ne yok. Bir bakalım. Sonrasında senin yemeğini vereceğim. Bismillah. Hadi gelin bakalım kızlar. Gel. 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 Arkadaşlar çıkmıyorlar. Korkuyorlar kardan galiba. Çıkmıyorlar. Yine bir tanesi buraya yere yumurtlamış. Durun bakayım. Şuradan şu yumurtayı alalım. Oh, yani içerisi var ya, müthiş ya. Bakın. Nem de yok. 73 derece. Çok iyi. Yumurtalarımız da maşallah yerinde. Bunu da onların yanına koyalım. Onları alacağız. Evet, kümeste bir problem yok gibi. Ama dışarıya çıkmıyorlar nedense. Niye dışarıya çıkmıyorsunuz siz? Kardan mı korkuyorsunuz?
Yemleri de dolu. Zeminleri de süper oldu ya. Sularında problem var mı? Bakın bakın. Ya niye saldırıyorsun bana? Hüsnü. Bir şey yapmadım, tamam. Uf, acayip vurdu bacağıma ya. Tavukları kıskanıyor ya. Tamam tamam, yok bir şey. Tamam hadi. Yok. Yok bir şey, tamam. Allah'ım. Çıkmazsan çıkma, bana ne? Tavuklarınla kal baş başa. Ben şu Yaman'ın yemeğini vereyim. Tamam, şimdi vereceğim senin yemeğini, bekle. Evet. Şuradan Yaman'ın yemeğini verelim. Evde yal yaptım ona. Sıcak. Ama gelene kadar soğumuştur tabii. Şimdi onun yemeğini koyacağım buradan. Şöyle. Şöyle koyalım bakalım. Evet. Şey de getirdim ona. Yaş mama. Bunun üzerine de yaş mama koyacağım. Bakın nasıl bekliyor. Eskiden hiç beklemiyordu böyle. Kendini yerden yere vuruyordu yemeği gördüğü zaman. Ama şimdi alıştı. Beklemesini öğrendi. Ya. Ben bunu hazırlayayım. Böyle şey oluyor ya. Zor oluyor. 2 saniye bekleteceğim sizi. Bu tencereden bu tencereye aktarayım. Şunu da içine koyayım. Sonra verirken yeniden açayım videoyu. Evet. Şimdi hazırladım. Güzelce ne. Üzerine yaş mamayı da döktüm. Şimdi verelim bakalım nasıl yiyecek. Gel bakalım kızım, gel. Sakin ol, sakin ol. Hadi bakalım, al bakalım. Bakın. Evet. Suyu ne alemde, suyuna da bakalım. Oo. Suyu donmuş. Baksanıza. Nasıl donmuş. Onu da değiştiririz şimdi. Ya şu tahtayı da hala çakamadım. Bir dahaki geldiğimde onu da çakarım büyük ihtimalle. Şimdi ne yapalım? Şu kovamızı alalım. Yumurtaları toplayalım bakalım. Bunlara da biraz arpa verelim.
Kızlar neden çıkmıyorsunuz siz dışarıya? Hüsnü uzak dur benden. Yumurtaları alıp çıkacağım. Uzak dur. Hayır. Evet, şimdi şu yumurtaları da alalım hemen buradan. Evet. Burada yumurtamız var mı? Bir daha kontrol edelim. Burada yumurtamız yok. Burada var mı başka? Burada da yok. Nasıl yan yan geliyor ya? Ya oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Allah Allah. Bak şimdi şey vereceğim sana. Arpa vereceğim. Bak bekle. Bekle. Bak bir şey yapma. Sana şimdi ne vereceğim bak. Bak dur. Şurada şu poşette az bir şey arpa vardı. Bundan vereyim onlara. Ayt. Düşüyordu az kalsın. Bakın şimdi. Hadi al. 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 Al bakalım. Al. Yiyin. Arkadaşlar kümesin içi o kadar rahat ki, o kadar iyi ki ne koku var, ne nem var. Ondan sonra dışkı yok. Bakın dışkı bile yok yani kümeste. O kadar ortam güzel ki, sıcak. Dışarısı çok soğuk şu anda. Sıfırın altında yani ama içerisi gayet iyi, ısısı falan. Zaten yumurtalardan da anlıyorsunuzdur yani. Yani içerisi soğuk olsa hayvanlar üşüse şey yaparlar. Yumurtayı keserler. Öyle bir problemimiz de yok Allah'a şükür. O yüzden hayvanlar dışarıya çıkmak bile istemiyorlar yani. İçeride kalmayı tercih ediyorlar. Kalsınlar. Biz tekrar şu poşetimizi şuraya asalım. Lazım olur. Bakın açtım kapılarını. Ama dışarıya çıkmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Güllerimiz burada iki tane. Karın altında kalmış. Şimdi Yaman karnını doyursun. Onu da bir dışarıya salacağım. Biraz dolaşsın, gezsin. Şu anlık bir problem yok gibi. Bir kümesin arkasına da bakalım.
Evet. Buralarda da bir problem yok. Şu anlık bir sıkıntı görünmüyor maşallah. Sadece şurada sabun düşmüş. Onu kaldıralım. Bu da rüzgardan sanırım düşmüş. Bakın donmuş sular. Sular donmuş. Bakın böyle burayı da göstereyim, ne kadar soğuk olduğunu siz anlayın. Yani tamamen buz yani. Bakın. Bakın. Buz. Sular falan komple donmuş. Ama kümesin içi gayet iyi. Gayet sıcaktı yani. Yaman yemeğini bitirsin. Onu da biraz salalım dışarıya. O da biraz gezinsin. Kümes de biraz havalansın. <laughs> Çok güzel bir hava var. Nefesim açıldı. Vallahi bir problemimiz yok gibi şu anlık. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Şöyle kendimi de çekeyim. Evet dostlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.